Hazır mısın kardeşim?
Ben hiç hazır değilim.
Özlem hazır mısın? O zaman süren başladı.
Hazırım ya. Tamam, oturuyorsun. Masa. Araba. Ayağın. Kaşık. Çatal. Bıçak.
Çok mu zor ya?
Araba.
Ozan çok eski kafa düşünüyor.
Anahtarı. Anahtar.
Bitsin, lanet olsun bitsin ya.
Ya sen ne anlatıyorsun bana?
Bitsin ne olur bitsin ya.
Bitti.
Söyleyeceğim. Ozan bence bir farklı anlat. Şey.
Bir şey diyeceğim, nasıl anlatacağım? Cümleyle anlat bakalım.
Özlem denesin Özlem abi.
Sen bana bir şey anlat.
Tamam.
Anlat bakalım.
Kepçe kulak. Pıtı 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 pıtı. Ne bu Allah aşkına? Yürüyor, koşuyor. Yere mi gagalıyor?
Yok ya, Özlem'de sıkıntı var ya.
Yok ya, bu kadar zor olamaz ya.
Ver bir bakayım.
<laughs> La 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 la. Disco, barmen mi? DJ, müzik kutusu. Tamam, DJ müzik kutusu. Plak.
Bir şey diyeceğim. Mesela ben ne anlattım biliyor musun?
Heh.
Dilara dans ettirdi.
Tamam.
Dansla alakalı hiçbir şey söylemedi.
Tamam.
Halil 50 kere dans ettirdi. Disco dedin, orada bir yerde bağladık. Halil DJ kabini çizdi oraya. Müzik kutusu dedi. Ben sadece ses açıyorum sabahtan beri burada.
DJ mi dedim?
Bir şey açıyorum.
Tamam.
Değil mi?
Ben bir şey açıyorum.
Sesi nasıl açarsın?
Hepsini nasıl birleştiremedin?
Sesi nasıl açarsın mesela? Ses açar mısın bir?
Hoparlörlerden.
Ben işte bitti bu kadar hoparlör.
Tamam. Hoparlör mü konu?
Evet. Sabahtan beri ses açıyorum. Dans ediyorum. Ses açıyorum, dans ediyorum.
O daha güzel anlatabilirdin. Bak buradan müzik ve disco olduğunu, buradan müzik ve disco olduğunu bir tık anlayabilirdin.
Nasıl daha güzel anlatayım ya?
Senden onu anlayamadım ama.
Ben dans ettim, müzik açtım. Dilara burada twerk yaptı. Böyle twerk yaptı Dilara. Dilara oyuncu inekle twerk yaptı burada.
Sen dedi ki, Özlem dedi ki, gagalıyor mu dedi.
Ben yer mi gagalıyor dedim.
Gagalıyor, inekle gagalattırdı yine. İnek gagalıyor. Gagalıyor, sonra dans ediyor gagaladıktan sonra.
Ama bunun inek oyuncak.
Aa şaka bu diye. Evet.
Hazır mısın?
Devam.
Değilim.
Sen de gergin gibisin ya.
Hazırım.
3, 2, 1.
Yüzmek. Balina. Şey, simit.
Elinle değil, oyuncakla.
<laughs> Simit, yüzmek için simit. Tamam, simit işte. Kolluk. <laughs> Ben burada simit diyorum ama aynı şeyden bahsediyorsak içine giriyoruz yuvarlak. Tamam mı? Benim için simit ama.
Onun adı ne?
Hayır. Konuşamazsın. Süre bitti.
Adı ne? Bunun adı ne? Ne simidi bu?
Tamam, yüzme simidi.
Kendi simidi mi bu?
Can simidi.
Evet.
<laughs> Ama yüzme simidi diyorum. Aynı şey sayılmıyor mu? Canını göstersen hayvanın canını.
İşte sıkın canını sıkıyorlar ya.
Kalpte. Kalbi Özlem.
Simit, simit.
Yüzme simidi benim için. Ben onun can simidi olarak bakmadım ki yüzme simidi yüzerken.
Tamam, simidi okeyiz. Tamam mı? Can simidi, yani yüzme simidi dedim. Simit dedim. Hayır diyorum, demek ki yüzme simidi değil. Simit değil ama simit.
Ama şöyle şuradan gelinen bir şey anlatsana.
Bir simit. Allah'ım ya, sıkıyorum buradan canım.
O şey, can yeleği o.
Ama şuradan şöyle.
O can yeleği.
Buradan böyle diyor. Bak can yeleğini anlatıyor, niye?
Şu.
Böyle anlatmadın diyor bana. Ben sinirlenemem, ben şunu da anlatıp gitmek istiyorum ben.
Okey ya.
Hemen şunu anlatamayayım.
Ya ben anlıyorum.
Gideyim.
Tamam.
Başla.
Başladım.
Uçuyorum uçak.
Oh be.
Bu mu?
Evet uçak.
Kolay şeyler anlıyorum.
Direkt uçak yaptım çünkü. Uçan bile eklersin diye çok korktum ya.
Uçağı başka nasıl anlatabilirsin? Sen uçacaksın.
Özlem sıra sende.
Ben anlatacağım sana.
Anlat.
Geç.
Geçtim.
Derse.
Hazır mısın?
Hazır.
3, 2, 1.
Göz. Eyeliner. Göz kapağı. Saklambaç. Şafak. Gözyaşı.
Nasıl ne yapmasın?
Göz. Sivilce. Göz çıkarmak. Gözünü sıkmak. Göz ovuşturmak. Dört göz. Teleskop.
Evet. Evet. Çak. Çok iyi bildim. Ben onu iyi anlattım şöyle.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi? Aynen.
Değil mi? Aklıma sonradan geldi.
O 29-12'de bildin ha.
Son hareketi yapmasam bilemezdim.
Bir zahmet.
Zeka işte. Sen nasıl böyle uçuyorsun?
<laughs>
3, 2, 1 başla.
Kapı.
Evet. Çok iyi değil mi?
Evet bayağı.
İşte böyle anlatılır, anladın mı? Evet.
Başlatıyorum.
Hı hı.
Başlat.
Çorba. Kaşık. Tatlı. Yemek kaşığı. Temizlemek. Bir şey karıştırıyorsun. Yemek mi? Makarna. Su. Süzmek.
Ha gayret.
Bir şey alıyorsun, bir yerden bir yere taşıyorsun.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Mantı. Çorba. Ne?
Tencere. Nasıl anlatabilirim
Basitti ya.
Güzel anlat.
bunu başka? Güzel anlattım.
Güzeldi.
Tuz koydum, yağ koydum, karıştırdım.
Güzeldi.
Ocaktan alıp masaya koydum tencereyi.
Tuz koydum, yağ koydum. Tek tek koymuş bir de. Her defasında tuz koy, ne anlamadım ben oradan. Hepsini aynı koydun.
Tamam işte tuz koydum, salça koydum, karıştırdım, ocaktan aldım, masaya koydum.
Bir 30 saniye daha arası yemek yaptıracak yine burada.
Yemek yaptım ben yani. İşte tencere girdi, işte kaşıktan girdin ya bir ara bir yerden falan. Aha dedim bileceksin kesin. Ben her şeyi çok iyi anlatmadım mı?
İki tane bildiniz.
Yok.
Aşko sen mi başlarsın ben başlayayım?
Ben başlayayım ya.
Sen başla.
Ha.
Baştan ben anlatamayayım da sonra sen anlatamayınca kolay.
Sanki sen süre tutamazmışsın gibi geldi bana. Gülmek.
Bunu hep yapıyorsun. Bu rahatsız edici bu arada.
Al tut o zaman.
Şunu yapamazsın, bunu yapamazsın. Teşekkür ederim. Hazır olunca hazırım diye. 1, 2, 3. Başlattım.
Banyo, temizlik, saç kurutma, el yıkama, duşakabin duş alma, yüz temizleme, yürüdü, klozet, duş alma, duş jeli, ovalanmak, havlu, kurulanmak,
Hangi kelimeyi anlatıyor hiçbir şey anlamadım.
havlu, saç havlusu, boy havlusu, ayak havlusu.
Bornoz baştan aşağı göstermeye çalıştım da baş ve ayak diye.
Tamam.
Ağlama oyna.
Bilememe bakacağım.
1, 2, 3.
Merdiven, tırmanmak, trambolin, tırmanmak, dağcı,
Bu arada kolaymış değil mi? Yani şey bir...
Yok değilmiş. Sizin yazdıklarınız mantığında yürüdüm. Bu anlatılmayacak ne vardır dedim. Dağcıdır dedim. Anlatılmaz çünkü. Oyuncakla dağcıdır kesin dedim. Bunlar dedim bunu yazmıştır kesin dedim.
Çok haksızlık ediyor bize ya.
Ağlıyor.
Ben inekle son yazdığınızı nasıl anlatayım? Sadece bununla anlatabilirim değil mi?
Evet.
Maalesef.
Tamam.
Başla.
Hazırım.
2, 3. Başlattım.
Köpek, kedi.
Bu kadar zor değil ya.
Abi ben bu kadar da zor değil. Ben dedim oraya ne yazılmaz? Hangi hayvan yazılıp anlatılmaz inekle dedim bunlar kesin buraya yazmıştır.
Madem öyle düşündün, bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Ağlama.
Aynen öyle.
Ağlama. Allah aşkına yine gitmişler meslek yazmışlar. Abi meslek tutulan görülen bir şey değil ya.
Bu kadar ağlayacağını bilseydim değiştirdik.
O ya.
Mesleği bildiniz az önce. Şimdi meslek olduğunu da söyledin gene.
Yani meslek olduğunu söyledim. Değiştirmek istersen.
Evet.
Evet. Sen oraya daha zor bir şey yazarsın. Ben inanıyorum.
Ha, az önce söyleyelim bilin diye şey yaptık. Şimdi gel gene marangoz de.
Soruyor. Bana yazılır mı ya?
Marangoz mu?
Avukat yazayım oraya, adam dursun böyle şey.
Ya geri zekalı.
O yazdırdı.
Avukatı anlatabilir misin avukata?
Anlatamazsın işte.
Marangozu anlatamaz mısın?
Anlatamazsın.
Anlatamazsın.
Nasıl anlatamazsın bir şey çiz orada ya?
30 saniyede anlatamazsın.
Mutfakta olduğunu.
30 saniyede bir çizdirdiniz. 30 saniyede kız orada.
Çizmekle şey aynı mı?
Evet, öv beni.
<laughs>
Öv beni.
Çok daha abartmayayım tamam.
Vallahi
Gidecek oraya yine çok saçma bir şey yazacak şimdi.
1, 2, 3.
Ruj, öpücük, konuşmak, ağız, dil, nefes, ne? Sigara, küllük, sigara tutumu.
Bu da kapak olsun.
Güzel anlattın. Şey oldu.
Bu alttakileri görsen zaten dersin ki neyse.
Yine kolay.
Öyle çok bu arada.
Ya oğlum.
Çok kinliyim şu an.
<laughs> Anlatacak bir şey değil ama.
İyi yanılmadınız.
1, 2, 3.
Bir şey tuttun, şey çömelmek, uzanmak, ne? Kitap. Bir şey alıyor, koyuyor oraya. Tepsi. Boyut küçüldüğü bir şeyler, boyut. Boyutlandırma. Metre.
Çak! Yürü be! Yürü be! Adamsın be! Çak çak!
Sonucu da keyfi anlatırsın.
<laughs> Aynen.
Ya sen var ya.
Ay kazandık şu an bir saniye.
Keyiflendir. Evet, evet.
Sen prenses misin be?
Ben
Bu arada onlarınki çok zor. Söyledikleri çok zordu.
bize söyledikleri değil mi?
Evet.
Ya anca ağladım.
Ya bir
Oha!
Çok fark var arada. İzlerken görecekler.
Oha!
evet.
Kimin daha vicdanlı olduğunu görecekler izlerken.
Ve ben anlatırken mükemmel anlattım. Sen bildiğin için şu anda bir tık daha yakınız onlara.
Ama sana enerji veriyorum.
Sen bana bir bok vermiyorsun.
Ölsene beni.
En iyi sensin.
1, 2, 3.
Hazır mısın aşkım?
Hazırım. Saç.
Saç spreyi.
Bak biz ne kadar easy
Evet.
Çak.
yani. Oyun böyle olur çünkü.
Çak.
Hayır, biz çok iyi oynuyoruz.
Bu kadar zorlu şeyleri, bu kadar anlatılmayacak şeyleri burada sana tak tak anlattım, tak tak bildin ya.
Hayır oğlum. 5 yaşındaki çocuk da bilirdi.
Helal olsun sana. Bak bunları yazanlar utansın ya.
Keşke ilk düşündüklerimizi yazsaymış.
5 yaşındaki çocuk bilirdi. Aynen öyle. Onlar çizimde de biz aynısını yaptılar.
Abi bırak, benim yazdıklarım
Oyuncakta da.
Ondan sonra ben ne dedim biliyor musun?
seninkinin iki katı daha kolay ya. Metre yazmışsın ya.
Dedim ki bu sessiz sinema muhabbetinde böyle yazdılar.
Çok kolay. Evet.
Biz bunu devreye yazalım. Neyse dedim, abartmaya gerek yok. O kadar şey yapmamışlardır.
Biz yine insanlık yaptık yani.
Bir kereliktir dedim.
Evet.
Ağlama.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ağlama.
Benim çok moralim bozuldu ya.
Evet.
Modum tam şu an yerde. Çünkü haksızlığa uğradım.
Sen çok iyiydin.
Uğradık. Çok iyiydim değil mi?
Senin eşinde.
Çaksana.
İdilde.
Eğlenceliydi ama ya.
Eğlenceliydi. Yine koyduk geçtik.
Aynen eğlenceliydi.
Yani acımadık. Koyduk geçtik.
Eğlen vurdu.
Keyfimiz